Çok zenginim ya.
Çok fakirim ya.
Çok o kadar zenginim ki.
Yani çok fakirim ki param hiç yok.
Para bak anasını. Çok param var anasını ya.
Benim,
Kimseye de verecek halim yok.
ben en iyisi dışarı çıkayım.
Ay burada bile kapım var ya. O kadar zenginim yani. Anam yanlış. Tuşa bastık yanlışlama. Oraya of, şu villanın güzelliğine bak ya.
Şu evin güzelliği değil de çirkinliğine bak ya.
Şu evin yine çok zenginim ya. Allah Allah. Gezelim. Ben mi yüzsem mi ki? Yüzmeyeceğim.
Dildon.
Kim? Kim o?
Benim fakir olan
Fakir kız mı fakir oğlan mı?
fakir kız.
Seni bulamıyorum. Villam o kadar kocaman ki.
Kapıyı aç sen.
Kapıyı açın biriniz.
Çık. Hoş geldin kızım, buyur geç.
Sen kimsin?
Nerede? Galiba havuzda. Bu kafanın burada ne işi var?
Neredesin?
Eve girdim.
Evime ne cüretle girersin? Çık. Kirletme.
Kirletmiyorum.
Çık. Çık git. Ne işin var burada? Fakir. Para mı istiyorsun?
Hayır. Aç kalıyorum burada. Para istemiyorum senden.
Sana yemek yok. Git. Sana bir tane al demir vereceğim. Git karnını doyur. Git yemek al. Gel. Neredesin? Fakir. Gel. Gel lan buraya.
Evimdeyim şu an.
Kapısına bak. Fakirin chest'ine bakalım ya. Bir şey yok yazık. Al ulan al. Sana bir altmış dört demir hediyem olsun. Acıdım sana. Git onunla set yaparsın. Al iki altmış dörtlük. Al onlarla set yap. Zaten benim para bol.
Açım yok. Sadece bir tane param var.
İki tane altmış dört.
Bir de çürük param var. Çürük param.
İşte sana para verdim ya. Bu da fakirlikten parayı öğrenememiş.
Hadi biz gidelim ya evimize.
Şundan karnımı doyurayım.
Ben bir sandık odasına gideceğim. Sandık odası çok güzel.
Ben karnımı doyurayım gidip.
Sandık odam neredeydi? Arkadaydı ya galiba. Burada çıkış var mıydı?
Karnımı doyurayım.
Evi ezberleyemedim.
Lokanta.
Daha yeni taşındım.
Lokanta nerede?
Lokanta benim evimin içinde.
Kıracak mı?
Aha, karpuz atıyor. Vay. Karpuz yiyeceğim ben akşama. Dur lan dur. Yanına koymuşlar.
Şunu alayım. Karpuz atıyor.
Hı, karpuz atıyor. Oo, bir sürü yemek var. Ben çıkayım lokantadan.
Lokantayı mı? Lokantaya gideceğim ya. Açayım burada, açayım.
Hepsi bir demir.
Açayım burada, açayım.
Kimse gelmiyor ya lokantaya. Beleşe ne güzel demir alıyorduk.
Açayım burada, açayım.
Bir de zenginim bir de.
Lokantaya gideyim de.
Ay biraz gideyim ya.
Lokantacı.
Ne var?
Ben geldim. Açayım burada.
Lokan lokantacı mı?
Sen lokantacı değil misin? Sana para vermeye geldim.
Lokantacı. Tamam, ver hepsini. Al yemek.
Ya bir şey diyeceğim. Bu lokanta nerede?
Ver parayı. Lokanta mı? Suyun arkasında. Şeyin arka bahçede.
Hmm, hayır. Bismillah ya. Ben neden böyle geldim anlamıyorum.
Ne? Ne? Ben bir sandık odası mı?
Ben gidip süslenmeye gideyim. Ruj süreyim ama ana alışverişe gideyim.
Sen fakirsin. Sen fakirsin. Bak demir isteyeceğim.
Demirden set yapayım.
Demir verdi. Oh. Artık benim de param var. De.
Artık benim de param var.
Ben daha para... Lan elmaslarım nerede? Lan bir hırsız çalmış.
Ben çalmadım.
Hangi hırsız çaldı?
Ben de ana tık tık tık.
Hangi hırsız çaldı?
En iyisi ben çalayım.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atın, yorum atın. Yani bunları yapın. İkincisi için on bin like bekliyoruz. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.